Evet arkadaşlar, açı kenar bağıntılarının ikinci videosuyla beraberiz. Dar açı ve geniş açı şartlarından bahsedeceğiz dedik bu videoda. Bakalım nelerden bahsediyormuşuz. Pisagor'u biliyoruz. Genel anlamda ya da ilerleyen dönemlerde daha detaylı bir şekilde de göreceğiz. Pisagor'a göre iki kenarın karesinin toplamı üçüncü kenarın karesine eşit olmalıydı. Bu bildiğimiz genel dik açı özelliği. Şimdi burada A açısı sevgili arkadaşlar doksan dereceden büyük ya da doksan dereceden küçük gibi detaylar başlıyor. Ee, tabii ki Pisagor'u tekrar anlatacağız. Yani bunu anlattığımız zaman Pisagor bitmiş olmuş olmuyor. Sadece yüzeysel olarak bu iki kenarın karesinin büyük olan ifadesi A açısıyla burada birazcık bağlantılı. Eğer A açısı doksan dereceden büyükse doksanda olması gereken uzunluktan da büyük bir uzunluğa sahip. Yok A açısı doksan dereceden küçükse karşısındaki kenar doksanda olması gereken uzunluktan küçük bir uzunluğa sahip olmalı. Yani nasıl anlatmalıyız? Soru üzerinde bence görmekte fayda var. Şöyle on yedinci sorudan bakalım. Soru der ki A B C bir üçgen. B A C doksan dereceden büyük. Öncelikle burada B A C'yi doksan derece gibi alsak. Şu açıyı doksan derece olarak düşünelim. Tabii altına şöyle küçük bir işaret koyalım. doksanmış gibi değerlendiriyoruz. Bu durumda arkadaşlar altının karesini ve dördün karesini alıp x kareyi kullanmalıyım. Hemen yazıyorum. altının karesi otuz altı, dördün karesi on altı, toplamları elli iki yapar. Şimdi bu elli iki sevgili arkadaşlar hangi iki sayının arasında onu bir tam tespit etmeliyiz. Çünkü bu x kare x kök elli iki demek. Evet, elli ikiyi birazcık düşünürsek aslında yediden büyük sekizden küçük. yediden büyük şu ifade <clears throat> yediden büyük sekizden küçük. O halde burayı ben yedi buçuk gibi alsam. yedi pardon yedi buçuk. Şimdi doksan derece olduğu zaman yaklaşık olarak yedi buçuğa eşit olan bir doğrumuz var. Eğer doksan dereceden büyükse bu da yedi buçuktan büyüktür. O zaman burayı şöyle değerlendirebiliriz. X büyüktür yedi buçuktan. yedi buçuğu yedi olarak da düz sayı olarak da alabilirsiniz. yediden büyük. Diğer iki kenarın toplamından küçük. Yani altı artı dört ondan küçük. Evet, burayı sağlayan değerler arkadaşlar sekiz ve dokuz. sekiz ve dokuz. İki farklı tam sayı değerimiz varmış. Bir sonraki ifadeye geçelim arkadaşlar. A B C bir üçgen. A D, A C eşit altı birim, altı birim, üç birim ve X. Evet, bu da bir soru kalıbı. Yine diğer sorularda olduğu gibi bu da kendine münhasır sorular, e, detaylar içeriyor. Şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. altı ile altıyı bu adam niye verdi? Evet, bunu bir düşünmemiz lazım. İkizkenar bir üçgen vermiş oluyor. Buradaki açılar birbirlerine eşit. Sormak istediğim tek şey şu.
Bu açılar doksan derece olabilir mi ya da doksan dereceden büyük olabilir mi? Düşündüğümüz zaman bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Buraların isimleri A olsun. Eğer bunlar doksan olsa yüz seksen yapar, yukarıdaki açıya bir uzunluk kalmaz. Yani burası dar açı. Eğer burası dar açıysa bunun bütünleyen, yani arka tarafında kalan kısım geniş açı. Evet, bu soruyu da böyle düşünmeliyiz. Normal şartlarda altı artı üç x'ten büyük, altı eksi üç x'ten küçük tabii ki doğru ama bu verdiği detay arkadaşlar sorunun şeklini değiştiriyor. Şimdi burada hemen altının karesi ve üçün karesi düşünmeliyim. Neden bunu düşünüyorum? Çünkü doksandan büyük bir açıyla muhatabım. doksanmış gibi davranıp sonraki uzunluğa göre hareket edeceğiz. altının karesi otuz altı, üçün karesi dokuz, toplamları kırk beş yapar. Bu kırk beşi ben x kare gibi düşünürsem eğer x için kök kırk beş demeliyim. Şimdi sıra geldi kırk beşin sınırlamasına. kırk beş hangi aralıktadır arkadaşlar? kırk dokuzdan küçük, otuz altıdan büyük. O zaman şöyle diyebilirim. altıdan büyük, burası yedi olacaktı. yediden küçük, altıdan büyük. Ben bu aradaki sayıyı altı buçuk kabul edebilirim. Burası altı buçuk olursa hangi durumda altı buçuk oluyormuş? Eğer G açısı doksan derece ise tabii ki tam olarak değil, yaklaşık olarak altı buçuk oluyor. Ama G açısı, yani bizim adlandırdığımız G açısı doksandan büyük. O halde şöyle söylemeliyiz. X o bizim bulduğumuz altı buçuktan büyük. altı buçuk, burayı altı olarak da yuvarlayabiliriz az önceki sorudaki gibi. Toplamları olan dokuzdan küçük. İşte size en küçük tam sayı değeri yedi birim. Evet, güzel, öğretici bir soruydu arkadaşlar. Bundan sonra şu soruya geçmeyi planlıyoruz. Şu soru da oldukça güzel bir soru. A B C bir üçgen, D iç açıortayların kesim noktası. Evet, burada ne düşünmeliyiz? Burada sizi bir önceki hatta açı, açılar konusuna, üçgende açılar konusuna götüreyim. Orada bir atıf, bir ifademiz vardı. Ona atıfta bulunalım. Eğer iki tane iç açıortay verilmişse, şuralar iç açıortaydı. Bir tane de tek başına bekleyen bir B açısı varsa ve bu arada kesişmiş olan D açımızdan bahsediyorsak. Demiştik ki B açısının yarısına doksan eklersek D'yi bulurduk. O zaman B açısının yarısı ve doksan eklendiği zaman D meydana geliyorsa, şunlar açı işaretleri, D açısı arkadaşlar geniş bir açı. O güzel bir yer yakaladık. D açısı geniş bir açı. Evet, az önceki soru gibi düşüneceğiz burayı. doksanmış gibi hareket edip sonra büyüteceğiz. O zaman doksan olsaydı sekizin karesini ve on beşin karesini alıp x kareyi bulmam gerekiyordu. O zaman yazıyorum. altmış dört artı iki yüz yirmi beş Toplarsak sevgili arkadaşlar iki yüz seksen dokuz yapar. iki yüz seksen dokuz da birazcık üslü sayılarla aramız iyi ise on yedinin karesi demektir. Burası on yedi yapar. Tabii şurası kök içerisinde oluyor. Normal şartlarda burası on yedi olmalıydı. Tabii ki bu açı doksan derece olduğunda. Açı doksan dereceden büyükse x de on yediden büyüktür. Alt sınırını biliyoruz artık. X on yediden büyük. Peki üst sınırı için ne diyorduk? Hemen hatırlayalım. Diğer iki kenarın toplamı yirmi üçten küçük. yirmi üçü nereden bulduk? on beş ile sekizin toplamı. Kaç farklı tam sayı değeridir diyor. Hesaplayalım arkadaşlar. yirmi üçten on yedi çıkartırsak şöyle alt alta çıkartalım. Buradan geriye altı kaldı. Buradan da geriye bir şey kalmadı. Evet, altı mıydı cevap? Tabii ki değil. Bunu bir daha azaltıyorduk. Cevabımız beş. Bu durumu sağlayan beş farklı tam sayı değeri vardır. Evet, güzel öğretici bir soru daha bitti. Şimdi sevgili arkadaşlar size birazcık da şunlardan bahsedelim. D noktası üçgenin iç bölgesinde bir nokta. Yani rastgele bir noktaysa. X artı Y için şöyle bir bağıntıdan bahsedebiliriz. Bu X artı Y yukarıdaki B artı C'den küçük olmak zorunda. Biraz daha büyütseydim bunu, buralarda mesela K ve L deseydim, bu sefer B artı C de K artı L'den küçük olmak zorundaydı. Yani ne kadar çok üste taşırsam doğruları, tabii içinden geçmemek şartıyla, yani şöyle içeriden bir doğru çizip de şeyi bozmuyorum dizaynı. Her seferinde şuralar buraya temas ettiği müddetçe daha büyüttüğünüz zaman arkadaşlar daha büyük bir toplam elde ediyorsunuz. E şu kadarını da biliyorum ki x artı y a'dan da büyük. Evet, x artı y'nin böyle bir sınırı olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bunun örneğine geçelim arkadaşlar. Verilen soruya bakalım. yedi, dört ve beş verilmiş. Bize A D ile B D'nin toplamını sorar. Bunlara birer isim verelim isterseniz. X artı Y olsun toplamları. Şimdi söylenmesi gereken şey şu. yedi artı dört yani on bir büyüktür X artı Y'den. Bir de arkadaşlar X artı Y de büyüktür beşten. Hangi aralıkta değerler alır? İşte bu aralıktaki değerleri alır. on bir ile beş arasındaki bütün sayılar bu durumu sağlar arkadaşlar. Evet, geçelim bir başka tabloya. Burada da arkadaşlar içerideki yine rastgele bir nokta. Üç kenarla da birleştirilmiş. İçeriden alınan P noktası A ile B ile ve C ile birleştirilmiş. Şimdi burada P A'nın, P B'nin ve P C'nin toplamları ile ilgili bir detaydan bahsediyoruz. O da şu. U diye bir kavramımız var. Bunu ileride genişçe işleyeceğiz. U demek arkadaşlar çevrenin yarısı demektir. Yani bir üçgenin üç kenarının toplamına biz çevre, bunun yarısını da U diyoruz. Şimdi bu bulmuş olduğunuz üç uzunluk P A uzunluğu, P B uzunluğu ve P C uzunluğunun toplamı şurada var. Çevreden küçük, U'dan büyüktür arkadaşlar. Evet.
Bunu soru üzerine görelim. Bu örneğe bakalım arkadaşlar. A B C bir üçgen, P içeride herhangi bir nokta, çevre otuz altı birim. O zaman ilk yazılması gereken şey şu. Çevrenin yarısı. Bu U ise o zaman bizim aradığımız U arkadaşlar on sekiz birim. Evet, soru çok açık. P A, P B ve P C. Bakalım nerelerden bahsediyoruz? Buralardan bahsediyoruz. Bunların toplamı demin öğrendiğimiz gibi arkadaşlar, istenilenlerin hepsinin toplamına K dersek böyle daha kısa olur sanırım. K çevreden küçük, U'dan büyük. İşte size K'nın sınırladığı aralık. Toplamı hangi aralıktadır? İşte bu aralıktadır arkadaşlar. Evet, bundan da bahsettiğimize göre bir de şu özelliklerden bahsetmekte fayda var. <clears throat> Bir üçgende çeşit kenardan bahsediyorsanız çeşit kenarın kenar ortayı, açıortayı ve yükseklik arasındaki sıralama kenarların tam tersidir. Yani çeşit kenarın bir tanesi büyük olacaktır. Çünkü üç kenar birbirinden farklı. Bir tanesi küçük, küçük olacaktır. Bir tanesi de ortada bir uzunluk. Ortadaki uzunluğun sıralaması değişmiyor ama büyük kenarın açıortayı diğerlerinden daha küçük. Büyük kenarın yüksekliği diğerlerinden daha küçük. Büyük kenarın kenar ortayı da diğerlerinden daha küçük. Aynı şey küçük kenarlarında diğerlerinden büyüktür diyebiliriz. Evet, bilmekte yarar var demiş. A B C sıralaması şeklinde verilmiş. Kenarlar A B C ancak yükseklikler C B A, açıortaylar C B A ve kenarortaylar C B A şeklinde büyükten küçüğe doğru sıralanmış olur. Bundan da bahsettiğimize göre arkadaşlar şu özellikten de bahsedelim. Bir kenardan çizilen, bakın bu da önemli bir konu çünkü buradan da soru çıkıyor. Bir kenardan çizilen açıortay, yükseklik ve kenarortay arasında bir sıralama var. Burada arkadaşlar sıralamaya göre en kısa olanı yüksekliktir. Bir kenardan çizilen en kısa eleman yüksekliktir. Bir büyüğü açıortay, bir daha büyüğü kenarortaydır. Bu sıralamayı unutmayalım. Tabii her kenarda da bunu söyleyebilirsiniz. Bunun için de arkadaşlar şu sorudan bahsedelim. Örnek otuz der ki A B C bir üçgen, A H B C'ye dik, A D kenarortay. Evet, burası kenarortay. Bu önemli bir detay. Bundan sonra da sekiz, on iki ve beş birimler verilmiş. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır der. Şimdi sevgili arkadaşlar bir kere beş buradaki en küçük eleman. Çünkü yükseklik çünkü. O zaman X için kesinlikle beşten büyüktür demeliyiz. Alt sınırını biliyoruz. Evet. Peki üst sınırı ne olmalı? Onun için de az önceki kullandığımız özelliklerden birini kullanacağız. Öncelikle burası kenar ortay olduğuna göre burası iki eşit parça. Tam buradan bir paralel çizeceğiz. Demin de bunun gibi bir soru çözmüştük. Buradan bir paralel çizersek yine az önceki konuya atıfta bulunalım. Şöyle kalemin rengini değiştirerek konuşmak istiyorum. Buraya A, buraya A dersem, A dersem bire iki, K'ya sekiz. Yazıyorum. bire iki, K'ya sekiz. Hemen K'nın dört olduğunu buradan söyleyebilirim. Ya da içler dışlar yapalım. Hiç fark etmez. iki K eşittir sekiz, K eşittir dört. Evet, K uzunluğunu böylelikle bulmuş oluruz. Peki sadece burası mı iki eşit parçaya bölünüyor? Hayır. on iki de iki eşit parçaya bölünüyor. altısı burada, altısı burada. Şimdi meydana getirdiğiniz yerde sevgili arkadaşlar şu üçgene birazcık dikkatli süzersek. Sarı renkle çizmeye çalıştığım üçgen. Kenarları dört birim, altı birim ve x. Şimdi burada iki kenarın toplamından küçük. Yani ondan küçük olacak. on büyüktür x. İki kenarın farkından büyük. İki kenarın farkı iki. Ancak bununla birlikte bir de beşten büyük. Peki bir sayı hem ikiden hem beşten büyükse kimi alıyorduk? Tabii ki büyük olanı, beşten büyük. O zaman ondan küçük bir x'imiz var ve beşten büyük bir x'e sahibiz. Alabileceği kaç farklı tam sayı değeri varmış? ondan beş çıkarttığınız zaman beş. Ancak bunu da biraz azaltırız. dört tane farklı tam sayı değeri vardır. Evet arkadaşlar, açı kenar bağıntıları burada sona erer. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.